Kayıttayız.
Evet, merhaba arkadaşlar. Ee, bugünkü eTwinning etkinliğimizde bir saatlik kodlama etkinliği planlayacağız. Asiye Hocam'la birlikte planladığımız dersi e, öğrencilerimizle paylaşarak öğrencilerimizin bu etkinlik üzerinden bir saatlik çalışmasını sağlayacağız ve kodlamaya adım atmalarını sağlamaya amaçlıyoruz. Ee, sözü Asiye Hocam'la veriyorum. Şimdi o size nasıl, e, hangi adımları izleyeceğimizi anlatacak.
Evet, teşekkür ederim hocam. Ben ekran paylaşarak tarayıcı üzerinden direkt göstereceğim. Hemen paylaşayım. Kodlamaya başlangıç için bir sürü web sitesi var aslında ama bizim en çok kullandığımız web sitelerinden biri Code nokta org sitesi. Code nokta org sitesinde öğretmen girişi yaptığımızda Erkan Hocam e, Smart İzmem diye bir bölüm oluşturdu, yani sınıf oluşturdu. Ve buraya kurs olarak da Yıldız Savaşları Kod ile bir Galaksi İnşa Etmek e, kursunu, dersini sizlere atadı. E, sizlere nasıl giriş yapacaksınız sizler buraya? E, sizlere şu kişisel oturum bilgisini içeren bir link göndereceğiz. Gönderdiğimiz linki hemen şuradan göstereyim. Evet. Buraya tıkladığımızda bağlantı kopyalandı dedi. Yani dersin, kursun linki bağlantısı kopyalandı. Ee, size gönderdiğimizde de hemen buradan çıkış yapayım. Çıkış yaptım. Code nokta org sitesinde zaten yapıştırdığınızda ya da o linke tıkladığınızda Studio Code nokta org Join ve oradaki e, kod kısmı geliyor. Enter'a bastığınızda daha önceden bu siteye hiç üye olmadıysanız, giriş yapmadıysanız bir kayıt formu oluşturmanız gerekiyor. E-posta parolanızı giriyorsunuz, yaşınızı, cinsiyetinizi belirliyorsunuz, görünen isminizin ne olduğunu yazıyorsunuz. Eğer daha önceden bir e, oturumunuz varsa, hesabınız varsa kayıt kısmını es geçerek öncelikle giriş yapıp kendi kullanıcı adınızla oturumunuzu açın. Oturumu açtıktan sonra tekrar tarayıcıya, yeni sekmede de olabilir, linki yapıştırdığınızda e, burada size diyor ki Bu derse, bu gruba katılmak için işte verdiği kod bu. Zaten burada direkt yazıyor. Katıl dediğiniz anda da Erkan Hocam'ın sizin için oluşturmuş olduğu sınıfa katılıyorsunuz. Yani Smart İzmem için kayıt oluşturdunuz diye böyle bir uyarı almanız gerekiyor. Bu aşağıda gördüğünüz e, sizin kafanızı karıştırmasın. E, sizde böyle bölümler, sınıflar çıkmayacak. Bunlar benim geçen senelerde, önceki senelerde e, Avrupa Kodlaması, Kodlama Haftası için yaptığım e, etkinlikler. Aşağı doğru indiğimizde katıldığım sınıf bölümleri diye bir başlık çıkıyor aşağıda. Katıldığım sınıf bölümleri başlığına geliyorsunuz. Smart İzmem bölüm, e, kurs, kod ile bir galaksi inşa etmek, yıldız savaşları. Ee, öğretmen adı E Bilen, yani Erkan hocanızın oluşturduğunu buradan yine teyit ediyorsunuz. Ve buradan direkt kursa tıklayarak adımları yapmanız gerekiyor. Ben daha önceden bu kodlamayı, yani bu adımları hani sizin seviyenize uygunluğunu görüp görmemek açısından bitirdiğim için hepsi bende yeşil. Bunlar sizde e, sönük bir şekilde, gri bir şekilde gelecek. Şimdi hızlıca tekrar adımlar nasıl onları görmeniz açısından açıyorum. İlk açtığımızda bir tane tutorial, yani bir video karşımıza çıkacak. Bu videoyu isterseniz dinleyebilirsiniz, izleyebilirsiniz. Videoda e, altyazı seçeneği de olabilir.
I'm Kathleen Kennedy, and I'm the producer of impacts every industry, from marketing.
Evet, kapatıyoruz. Burada hemen ben bilgisayarımın sesini keseyim biraz. Oyunun sesini e, benim sesimi bastırmasın diye. Blok kodlarla çalıştığımız bir oyun. Aslında burada Türkçe olarak çalıştığı zaman sağa hareket et, sola hareket et gibi seçenekler var. Ee, birinci adımdayız. on beş bölümü de bitirdiğimizde on beşinci bölümün sonunda artık bize bir sertifika çıkartacak. Kendi adımıza e, yönelik bir sertifika. E, talimatlar kısmında diyor ki işte hurda metaline ihtiyacımız var. Robotumuzun adı B B sekiz, onu alabilir misin diye. Yani buradaki robotumuzdan hurdaya doğru gitmesini istiyor aslında. Kodumuzu düzenledikten sonra e, nasıl çalışacağını bakmak için buradaki çalıştır tuşuna basıyoruz. Çalıştır düğmesine basıyoruz. E, siz açtığınızda bu şekilde çalıştığı zaman hareket et sağ diye gözükecek. Direkt çalıştırdığımızda bakın bir adım sağa doğru gitti ama e, hurdaya ulaşamadı. O yüzden tekrar buradan sıfırla diyorum. Hareket et sağa doğru diye. İkinci kod bloğumu da çalıştır, sürükledim bıraktım. Şimdi tekrar çalıştırdığımda Buraya ulaştı. Şimdi biz burada Türkçe olarak işte sağa git, sola git, hareket etle, hareket yönlerini belirtiyoruz ama eğer programlamaya ilginiz varsa ve burada e, kod olarak neler yazılıyor onu bak ona bakmak istiyorsanız kodu görüntüle dediğimizde aslında burada bir JavaScript dilinde işte move to right komutlarının yazıldığını görüyorsunuz. Devam et dediğimizde yine ben şunu baştan başla diyeyim. Evet. Benim daha önceki kodlarım orada duruyordu çünkü. Çalıştığı zaman işte sağa gidecek iki kere. Sonra da iki kere aşağı doğru hareket edecek. Devam ediyoruz. Evet. Bu şekilde ilerlediğinizde bütün basamakları tamamlamanız gerekiyor. İlerleyen basamaklarda biraz daha tabii zorlandığınız ya da farklı şeyler e, çıkabiliyor. Şuradan tekrar baştan başla deyip sizin siz açtığınızda nasıl gelecek onu göstereyim. Burada da diyor ki haydi puan ekleyelim. R iki D iki bu sefer robotumuzun adı. Ee, her rebel pilot ulaştığında puan eklenir. Kazanmak için dokuz yüz puana ihtiyacımız var. üç tane e, pilotumuz var. Her pilota değdiğinde e, burada kaç puan ekleyebileceğimizi söylüyor. Hedefe değdiğinde, yani re-, rebel pilota değdiğinde tıkladım geldim buraya yüz puan ekle. Ama ben üç tane pilotum vardı. Ve nasıl çalışacağı ile ilgili isterseniz bilgisayardan oynuyorsanız klavyenizin yön tuşlarını kullanabilirsiniz. Cep telefonundan da yapabiliyorsunuz bu oyunu. Buradaki tuşlardan da ilerleyip çalıştırabilirsiniz. Evet. Oyunu oynadım. Ama bakın ne dedi? Her birine yüz puan eklediği için diyor dokuz yüz puana ulaşamadığım için ben bu adımı geçemedim. Ee, mesela ses çalmasının yanında farklı sesler, işte R iki D iki sesi değil başka bir ses çaldırabilirsiniz. Aynı şekilde yüz puan değil de her bir, e, pilota ulaştığında üç yüz puan alsın. Yani yan taraftan eklediğiniz kod bloklarını isterseniz her hedefe değindiğinde üç kere yüz puan alsın, üç tane koddan ekleyebilirsiniz ya da tek bir kodla buradaki yüzü üç yüz değerine atayarak da, e, bölümü geçmek için oynayabilirsiniz. Hemen daha ileri en son seviyeye gelelim. Yine bir tutorial'ımız var. Bunu da kapatıyorum.
Burada farklı bir durum var. Komutlar ve olaylar kısmı var. Tüm komutları ve tüm olayları görmek için bunlara tıklamamız lazım. Çalıştığı zaman bir arka plan seç, daire harita seç, e, robotumuzun türünü seç, hızını ayarla gibi ve A C Pilot, işte Minox, Stormtrooper ekle. Karakteri aldığında oyunu kazanarak bitir. Pardon, şunu ben hemen baştan başlayayım. Yukarı oka basıldığında, aşağı oka basıldığında neler yapılmasını gerektiğini buradan seçiyoruz. Şimdi yukarı oka basıldığında ne istiyoruz biz? Yukarı gitmesini. Şimdi komutlar kısmına tıkladığımızda bakın, yukarı basıldığında droid'i yukarı taşı, aşağı taşı. Yine aynı şekilde yukarı taşıyı eklediniz ama buradaki yerden yukarı değil bunu sol yaparak e, şu kutucukların içindeki bilgileri değiştirebiliyorsunuz. Sağa taşıdık. Yine farklı olaylar ekleyebiliriz. Burada ne diyor bakın talimatlarda. Şimdi diyor kendi bulmacanı oluşturmak için tüm araçlara sahipsin. Tüm farklı komut ve olaylarla çekinmeden oynayın, onları keşfedin. İşiniz bittiğinde devam etmek için bitir düğmesine basın. Yani burada aslında siz kendi e, oyununuzu yazacaksınız gibi düşünün. Bizde ne var? Çalıştığı zaman var. Yukarı, aşağı, sağ, sol ok tuşlarının basıldığında ne yapacağı olayları var. Farklı olaylar olarak da mesela herhangi bir karakteri aldığında, tüm karakterleri aldığında, e, herhangi bir karakter değil, tüm işte küçük hayvanları aldığında, engele dokunduğunda, mesela işte engele dokunduğunda puanı düşsün. Komutlardan on puan sil. Yine olaylardan tüm karakterleri aldığında oyunu kazanarak bitir. Buradan bu şekilde e, herhangi bir karakteri aldığında puan eklesin mesela. on değil yüz puan eklesin gibi. Başladık, çalıştır dedik.
Oyununuzu oynuyorsunuz ve bu şekilde bitir dediğinizde de bitiriyorsunuz. Şu anda tabii hiçbir karakter e, üretmediği için hemen şurada çalıştığı zaman bir tane de karakter tanımlasın. Olaylardan, komutlardan pardon. Ne eklesin? Şuradaki ekle komutunu taşıyorum. Şunu da aşağı alayım. Bir tane e, Stormtrooper eklesin. Yine bir tane e, püfleyen domuz eklesin. Bir tane de gelişigüzel robot eklesin. Şimdi tekrar çalıştır dedim. Bakın eklediğim nesneler, e, cisimler burada geldi. Engele çarptığında eksi on puan düştü. yüz puan kazandı. Hemen domuzu da alalım. iki yüz yetmiş puanla oyunu tamamladı ve kazandın diyerek e, oyunu bitiriyor. En son bitiş aşamasına tıkladığımda isterseniz e, kendi hazırladığınız bu oyunu arkadaşlarınızla ya da telefona gönder diyerek, işte projeler ekler diye, ekle diyerek diğer arkadaşlarınızın oynamasını da iz, e, izleyebilirsiniz, isteyebilirsiniz. E, en sonunda bitti dediğimizde de burada kursu tamamlama sertifikası kazandınız diyor. Kendi adınızı soyadınızı buraya yazıyorsunuz ve gönder dediğinizde sizin mail adresinize e, bu sertifika gelmiş olacak. Evet, bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Ee, sizlerin de en kısa zamanda e, bu etkinliği tamamlayıp bitirmenizi istiyoruz. Ben şimdi ekran paylaşımını durduruyorum. Ee, stop share. Evet, kayıt hala devam ediyor. Erkan Hocam, öğrencilere söylemek istediğin son tarih verelim mi tamamlamaları için?
Evet, e, öğrencilerimiz bu etkinliği e, e, çok fazla uzun bir zaman vermeye gerek yok.
Bir saniye.
Hafta sonu pazar günü e, gece on ikiye kadar tamamlasınlar örneğin.
Evet.
Gece on ikiden sonra biz e, sertifikaları görelim öğrencilerimizin.
Evet. Ee, yine kendi hazırladığınız on beşinci basamakta en son hazırladığınız kendi oyununuzu da e, bizlerle grup üzerinden de paylaşabilirsiniz, WhatsApp grubundan da. Diğer arkadaşlarınız da oradan tıklayarak oynayabilirler. Ee, teşekkür ederiz. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.